Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ehli beyti tayyibin tahirin. Değerli izleyiciler, bugün aynı şekilde Kur'an'ı Kerim'in Resulullah'a verdiği konumun dördüncü ve son bölümünü anlatacağız. Kur'an'ı Kerim Resulullah'a hangi konumu vermiştir? Bunu anlamak için bu dört programı yapmayı düşündük. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah ve Resulü bir şeye hükmettikleri zaman mümin erkek ve mümin kadınlara düşen işittik ve itaat ettik demektir. Onlar için hiçbir seçenek, hiçbir farklı bir tercih söz konusu olamaz. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse şüphesiz büyük bir dalalete düşmüş demektir. Biz tarihe bakıyoruz. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Resulullah'a itaati kendi itaatinin yanında zikretmiştir. Resulullah'a itaatin kendisine itaat olduğunu beyan buyurmuştur. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in masumiyetini ifade eden ayetlerden biridir. Allah ve Resulü bir şeye hükmettikleri zaman ki Resulullah'ın sözleri, Resulullah'ın fiilleri Allah'ın emirleridir. Allah'ın yasaklarıdır. Allah'ın emirleridir. Dolayısıyla peygamberin de söyledikleri ve yaptıklarını harfiyen müminlerin tabi olmaları gerekir. Tamamıyla teslim olmaları gerekir. Hz. Resulullah bir şeyle ilgili bir şey söylediğinde bunun mutlaka ve mutlaka Allah'tan olduğunu ve itaat edilmesi gereken bir emir olduğunu anlaşılmalıdır.
Bu konuda herhangi bir yalpalama, herhangi bir itaatsizlik, herhangi bir farklı söylem veya yorum bu konuda insanı tehlikeye düşürür. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse şüphesiz uzak bir sapıklığa düşmüştür. Bu noktada Resulullah'a olan isyan Allah'a isyandır. Cenab-ı Hak kendi Resulüne yapılan isyanı kendisine yapılan isyan olarak kabul ediyor. Ve bunu ufak uzak bir sapıklık olarak niteliyor. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Onların yüzleri cehennemde yanarken keşke Allah'a ve Resulüne itaat etmiş olsaydık derler. Cenab-ı Hak kendisine yapılan isyanla birlikte Resulullah'a yapılan isyanı aynı şekilde cezalandıracak. Ona olan isyanı kendisine isyan olarak kabul ediyor. Yani aynı şekilde Resulullah'a itaatsizlik edenlere, isyan edenlerin cehennemde yanacaklarını ayet-i kerime izah ediyor. Dünya hayatında Hazreti Peygamber yaşarken ona karşı gelen, ona isyan eden, itaatsizlik eden insanların hayatını okurken bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in Resulullah'a verdiği konumu düşünerekten bu açıdan düşünmemizde çok büyük fayda var. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in sözlerinin bir vahiy olduğunu, Allah'tan alındığını, Allah'ın emirlerini ihtiva ettiğini ifade eden ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Necm suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O kendi heva ve hevesinden söylemez, peygamberin söylediklerinin tümü vahyin kendisidir.
Buradan da anlıyoruz ki Hazreti Peygamber'in bütün konuşmaları, söyledikleri, emirleri, yasaklarının tümü vahiydir. Hazreti Peygamber boş şeyleri konuşmazdı. Asla ve asla. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dediyse mutlaka vahyin ölçüsü dahilindedir. Vahyin çerçevesi dahilindedir. O aslında asla Cenab-ı Hakk'a hayatının bir anında bile isyan etmemiştir. Ve ya o emirlerin çerçevesinin dışına çıkmamıştır. Bu nedenle Hazreti Peygamber'in sözlerini bazen işte peygamber belki sıkılmıştır, bazı sözler söylemiştir <laughs> diyenler oluyor. Yani peygamber sanki kendiliğinden bir şeyler söylemiştir. Yani Hasan'ı sevmiştir, Hüseyin'i sevmiştir. Yani nasıl olsa torunlarıdır. Onun için onlarla ilgili bir şeyler söylemiştir. İşte torunları olduğu için sevgisini ifade etmiştir. Hayır kardeşim, öyle bir şey yok. Evet torunlarıdır, evet seviyor ama Cenab-ı Hakk'ın emrettikleri dışında hiçbir özelliği onlara yükleyemez. Ancak Cenab-ı Hak onlarla ilgili ona neyi emrettiyse o onları söylemiştir. Yine Kur'an-ı Kerim bu konuyla ilgili olarak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Suresi 33. ayetteki bu şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve la tubtilu a'malekum. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Resulüne de itaat edin. Ve la tubtilu a'malekum. Sakın amellerinizi heba etmeyin. Yani Allah'a isyanla, Hazreti Peygamber'e isyan ve itaatsizlikle amellerinizi yok etmeyin. Eğer siz Allah'a ve Resulüne isyan ederseniz, Allah'ın ve Resulünün emirlerini kale almaz, gevşek davranırsanız, Peygamberin müçtehid olduğunu, bazı yerlerde insan olduğu için yanılabileceğini, bazı şeyleri de ayaklarının sürçtüğünü düşünür, Hazreti Peygamber'in emirlerini kale almazsanız, Cenab-ı Hak sizin amellerinizi iptal eder, heba eder, yok eder. Kıyamet gününe geldiğinizde amellerinizin sıfır olduğunu görürsünüz.
Onun için Hazreti Resulullah'a itaat noktasında asla ve asla herhangi bir yanlış düşünce içinde olmamak gerekir. Kur'an-ı Kerim Resulullah'ı nasıl tanıttıysa Resulullah odur. Onun yaptığı şey Allah'ın emriyle hareket etmek, Allah'ın yönlendirmesinde olduğundan, Ruhul Kudüs ile teyit edildiğinden, desteklendiğinden, Hazreti Peygamber masum olduğundan hayatının hiçbir anında en ufak bir günah işlememiştir. Tarih boyunca biz Hazreti Peygamber'in etrafındaki insanlardan, sahabenin bazılarından Resulullah'la ilgili yapılan itirazlar, karşı koymalar, sanki Resulullah'tan daha iyi biliyormuş gibi ona akıl vermeler. Mesela Numan el-Fehri geliyor, Hazreti Peygamber'e Gadir Hum dönüşü, diyor ki ya Resulullah biz şehadet kelimesini getirdin, öğrettin, biz de getirdik. Namaz kılmamızı emrettin, namaz kıldık. Oruç tutmayı emrettin, oruç tuttuk. Zekat verin dedik, verdik. Şimdi de bizim başımıza amcanın oğlu mu getiriyorsun, getirmek istiyorsun? Bu ve bunun gibi Hazreti Peygamber'e karşı gelen, itiraz eden, isyan eden tarihte davranışlar var. Biz eğer Kur'an-ı Kerim'de Resulullah'ın konumunu bilmediğimiz takdirde bu olayların doğruluğunu, yanlışlığını ayıramayız. Resulullah'a isyan kategorisinde değerlendiremeyiz. O zaman herkes istediği şeyi peygambere gelir söyler. Cenab-ı Hak peygambere bu şekilde davranmayı yasaklamıştır. O kadar ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi en tahbata a'malakum. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Yoksa ameller heba olur. Amelleriniz yok olur. Amelleriniz sıfırlanır. Ahirete gittiğiniz zaman amellerim nerede der insanoğlu. Halbuki peygambere isyan ettiğinden, peygamberle ilgili olmayan şeyi ona isnat ettiğinden dolayı Bu şekilde peygamberi tanımadığından ve tanımadığı için yaptığı hareketlerin akıbetini bilmediğinden dolayı ahirete gittiğinde salih amellerini göremez. Çünkü heba olmuştur, sıfırlanmıştır. Onun için biz Resulullah'a Kur'an'ı Kerim'in verdiği konumu bu dört kısa sohbette bir fazla detaya girmeden bir çerçeve dahilinde izah etmeye çalıştı. Allah'ım Filistin halkını, Gazze halkını muzaffer eyle. Allah'ım Amerika, İsrail ve İngiltere'yi bölgedeki işbirlikçileriyle birlikte lanet eyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a emanet olun.